Merhaba, bu özel incelememize hoş geldiniz. Bugün sizin için masaya yatırdığımız kaynaklar e, oldukça çarpıcı. Avrupa'nın Osmanlı İmparatorluğu'na neden yüzyıllar boyunca sadece bir rakip gibi değil de adeta bir hmm, kıyamet alameti gibi baktığını anlatıyor. Bu konunun yani Osmanlı korkusunun derinine ineceğiz. Aklınızdaki ilk resim muhtemelen devasa ordular, Viyana kapıları falan olabilir. Ama kaynaklar bize şunu soruyor. Ya korkunun asıl sebebi kılıçların keskinliği değil de perdenin arkasındaki çok daha derin, yapısal nedenlerse?
Tam da bu sorunun peşine düşeceğiz. Çünkü bu mesele yani sadece iki ordunun karşı karşıya gelmesinden çok daha fazlası. Elimizdeki metinler bu korkuyu besleyen e, dört ana damarı ortaya koyuyor aslında. O güne kadar görülmemiş profesyonellikte bir ordu, tüm savunma anlayışını yerle bir eden bir teknoloji, düşman halklara bile cazip gelen bir yönetim sistemi ve Avrupa'yı ekonomik olarak boğan bir strateji. Bu sadece askeri bir tehdit değil. Bu Avrupa'nın kendi kimliğine, düzenine ve geleceğine yönelik varoluşsal bir meydan okumaydı.
Pekala, o zaman bu devasa yapının temelinden başlayalım. Ordu. Kaynaklar Osmanlı'yı farklı kılan şeyin sadece ordunun büyüklüğü olmadığını söylüyor. Asıl mesele profesyonel bir savaş makinesi olmasıymış. E peki bu ne anlama geliyor? Yani Avrupalıların ordusu yok muydu o dönemde?
Elbette vardı ama aradaki fark yani geceyle gündüz gibiydi diyebiliriz. O dönem Avrupa'sında askerlik hala feodal düzene sıkı sıkıya bağlı. Yani ordunuz size sadakat borcu olan farklı düklerin, baronların getirdiği adamlardan oluşuyor. Biri kuzeyden, diğeri güneyden gelmiş, farklı komutanlara bağlı, standart bir eğitimi olmayan bir karmaşa. Sefer bittiğinde de herkes evine, tarlasına dağılıyor. Bu geçici ve derme çatma bir yapı. Oysa Osmanlı'da, özellikle Yeniçeri Ocağı'nda bambaşka bir model görüyoruz.
Evet, kaynak Yeniçeriler için Avrupa'nın kabusuydu ifadesini kullanıyor. Yani bir yanda hayatını sadece savaş sanatına adamış, on iki ay maaşını alan, sürekli talim yapan profesyoneller var. Diğer yanda ise hasat zamanı geldiğinde tarlasına dönmek zorunda olan, motivasyonu değişken çiftçiler. Bu sanki bugünün profesyonel bir özel kuvvetler birliği ile bir mahalle bekçisi ekibini karşılaştırmak gibi bir şey.
Bu benzetme durumu çok iyi özetliyor, kesinlikle. Çünkü bu profesyonellik, savaş meydanındaki bireysel yeteneğin çok ötesinde sonuçlar doğuruyor.
Lojistik demek, disiplin demek, standartlaşmış teçhizat demek. Bir tarafta her askeri birliğin kendi sancak beyine sadık olduğu dağınık bir yapı var, diğer tarafta ise tek bir komutana, padişaha bağlı, aynı talimden geçmiş, aynı emri sorgusuzca uygulayan bir ordu. İşte bu nitelik farkı Avrupa'nın sahada neden uzun bir süre boyunca sistematik olarak kaybettiğini çok net bir şekilde açıklıyor. Mesele sadece kalabalık olmaları değil, çok daha iyi organize olmalarıydı.
Bu askeri makine inanılmaz ama en iyi ordu bile aşılmaz denen duvarlarla karşılaşınca ne yapar? Kaynağın anlattığına göre Osmanlı'nın buna da bir cevabı vardı ve bu cevap Avrupa'nın geceleri uykusunu kaçıran bir gürültüyle geliyordu: devasa toplar.
Evet ve bu sadece bir teknolojik üstünlük değildi. Bu psikolojik savaşın zirve noktasıydı. Kaynağın ifadesiyle bu teknoloji Avrupa'daki tüm savunma anlayışını alt üst etti. Şöyle düşünün, nesillerdir ailenizin, şehrinizin, krallığınızın güvencesi olan o devasa taş kaleler, o metrelerce kalınlıktaki surlar bir anda modası geçmiş, işe yaramaz yapılara dönüşüyor. İstanbul'un fethinde kullanılan şahi gibi topların gürültüsü sadece surları değil, Avrupa'nın kolektif güven duygusunu da yıkıyordu.
Bir an durup düşünmek lazım. Kendinizi o dönemde bir Venedikli ya da Cenevizli olarak hayal etmenizi istiyorum. Yüzlerce yıldır şehrinizin güvencesi olan, efsanelere konu olmuş o surların daha önce hiç görmediğiniz bir teknolojiyle kartondan bir duvar gibi parçalandığını duyuyorsunuz. O çaresizlik hissi korkunç olmalı. Bu sadece İstanbul'un düştüğü anlamına gelmiyordu, çok daha büyük bir mesaj veriyordu. Artık hiçbir yer güvende değil. Roma'da, Viyana'da, Paris'te.
Aynen öyle. Korku, Balkanlar gibi lokal bir tehdit olmaktan çıkıp bütün kıtayı saran bir paranoyaya dönüşüyordu. Savunma stratejinizin temel taşı olan kaleleriniz bir anda işe yaramaz hale geliyorsa kendinizi her an saldırıya açık hissedersiniz. Bu bir tür çaresizlik hissi yaratır. Artık sorun Osmanlı sınırıma gelecek mi değil, ne zaman gelecek sorusuydu. Osmanlı'nın bu teknolojik üstünlüğü zaten muazzam olan askeri gücünü katlayarak Avrupa'nın zihnine o durdurulamaz imajını kazıdı.
İşte metni okurken en çok afallagam, yok artık dediğim yer burası oldu. Çünkü kaynaklara göre korkunun sebebi sadece kılıç ve top değil, hatta belki de onlardan daha fazlası Osmanlı'nın sunduğu daha iyi bir teklif. Bu bildiğimiz savaş konseptine tamamen ters yüz ediyor. Yani tehdit sadece fetih değil, aynı zamanda fethedilen halkların bu yeni düzeni benimseme, hatta tercih etme ihtimali.
Bu, Osmanlı tehdidinin ne kadar katmanlı olduğunu gösteren en önemli nokta. Buna yumuşak güç diyebiliriz ve en az topları kadar etkiliydi.
Kaynaklar fethedilen topraklarda uygulanan istimalet politikasından bahsediyor. Yani yerel halkın dinine, diline ve kültürüne dokunulmuyor, can ve mal güvenlikleri garanti altına alınıyor, hatta vergi sistemleri çoğu zaman önceki feodal beylerin keyfi vergilerinden daha adil hale geliyor.
Peki bu ne kadar gerçekti? Yani kaynaklar bunun bir propaganda mı olduğunu yoksa gerçekten de hmm, sıradan bir köylünün hayat kalitesinde somut bir artış yaşandığını mı söylüyor? Bununla ilgili spesifik bir örnek var mı metinde?
Çok somut örnekler var. Özellikle Ortodoks Balkan halkları için durum buydu. Yüzyıllardır Katolik Kilisesi'nin ve Macar Krallığı gibi Katolik güçlerin baskısı altında dinlerini değiştirmeye zorlanıyorlardı. Osmanlı geldiğinde ise onlara diyor ki, kendi kilisenizde, kendi dilinizde ibadetinize devam edebilirsiniz. Tek şartım verginizi vermek ve isyan etmemek. Bu insanlar için, kendi baskıcı feodal beylerinden bıkmış halklar için Osmanlı bazen bir tehdit değil, metnin ifadesiyle bir kurtarıcıya dönüşebiliyordu.
Bu Avrupalı liderler için korkunun boyutunu tamamen değiştirmiş olmalı. Yani tehdit sadece dışarıdan gelen bir ordu değil, aynı zamanda kendi halkınızın potansiyel olarak o düşmanı tercih etme ihtimali. Düşman sadece kapıda değil, aynı zamanda kendi kalenizin içinde, halkınızın zihninde de olabilir. Bu bir hükümdarın meşruiyetini temelden sarsan bir şey.
Kesinlikle. Eğer yönettiğiniz halk fetihten sonra daha adil bir sistemle, daha fazla dini özgürlükle karşılaşacaksa size olan bağlılıkları ne kadar güçlü olabilir ki? Bu Avrupalı hükümdarların uykularını kaçıran asıl soruydu. Osmanlı sadece toprakları değil, kalpleri ve zihinleri de fethetme potansiyeline sahipti. Bu da korkuyu çok daha derin ve başa çıkılması zor bir hale getiriyordu.
Peki bu askeri, teknolojik ve idari üstünlük bir araya gelince Avrupa nasıl bir tepki verdi? Sadece korkup beklediler mi? Yoksa bu durum onları bir şeyler yapmaya itti mi? Metne göre Osmanlı korkusu sıradan bir halk endişesi olmaktan çıkıp bir devlet politikası haline gelmiş. Yani artık bir duygu değil, somut bir strateji.
Ve ironik bir şekilde bu korku Avrupa için birleştirici bir unsur haline geldi. Yüzyıllardır kendi aralarında din savaşları yapan, siyasi çekişmelerle parçalanmış Avrupa devletleri, ortak ve mutlak bir düşman karşısında birleşmek zorunda kaldılar. Papalık, Osmanlı'yı Hristiyan dünyasının en büyük tehdidi, hatta Deccal ilan ederek bu korkuyu dini bir çerçeveye oturttu. Artık ittifaklar Osmanlı'ya karşı kuruluyor, vergiler Türk vergisi adıyla toplanıyor, haritalar Osmanlı'nın ilerleyişine göre yeniden çiziliyordu.
Yani bu korku somut bir endişe değil, gündelik hayatı ve siyaseti şekillendiren bir gerçekliğe dönüşmüş. Kaynaklar Fatih Sultan Mehmet'in Kızıl Elma hedefiyle Roma'yı fethetme hayalinden veya Kanuni'nin Viyana kapılarına dayanmasından bahsediyor.
Bu tür olaylar tehdidin ne kadar somut olduğunu herkese göstermiş olmalı.
Elbette. Viyana'nın kuşatılması, Roma'nın kapılarının çalınması demekti. Bu sadece bir şehrin düşmesi değil, Hristiyanlığın kalbinin tehdit altında olması anlamına geliyordu. Bu korku o kadar derindi ki, Avrupa'nın kendi içindeki en büyük düşmanlıkları bile ikinci plana itebiliyordu. Mesela Protestanlığın kurucusu Martin Luther bile, Katolik Papa'dan nefret etmesine rağmen, Türk'e karşı savaşmak Tanrı'ya hizmet etmektir diyerek ortak düşmana karşı birleşme çağrısı yapıyordu.
Ve işin bir de ekonomik boyutu var ki bu da kaynaklarda dikkat çekilen önemli bir nokta. Savaş sadece meydanlarda olmuyor, Osmanlı'nın sadece toprak almadığını, aynı zamanda o topraklarda yeni bir ekonomik düzen kurduğunu anlıyoruz. Özellikle ticaret yolları üzerindeki kontrol Avrupa için ne anlama geliyordu?
Bu, askeri tehdidin yanı sıra doğrudan ekonomik bir boğulma anlamına geliyordu. Şimdi bir an için kendinizi on beşinci yüzyılda yaşayan bir Venedikli tüccar olarak hayal edin. Tüm servetiniz, nesillerdir ailenizin zenginliğinin kaynağı olan İpek ve baharat yoluna, yani Doğu ticaretine bağlı. Ve bir gün bu yolların tamamı, Karadeniz ve Doğu Akdeniz'in neredeyse tüm limanları tek bir gücün, Osmanlı'nın kontrolüne geçiyor.
Bu bir felaket senaryosu. Ticaret yapamaz hale gelirsiniz.
Aynen öyle. Kaynak bu durumu çok net ifade ediyor. Avrupa ticaret yapamaz hale geliyordu. Venedik ve Ceneviz gibi ekonomisi tamamen ticarete dayalı devletler için bu, ölüm fermanı demekti. Osmanlı sadece gümrük vergilerini artırmakla kalmıyor, aynı zamanda bu ticari akışı kendi istediği gibi yönlendiriyordu. Bu durum Avrupalıları yeni yollar aramaya itti. Kristof Kolomb'un veya Vasco da Gama'nın okyanuslara açılmasının arkasındaki en büyük motivasyonlardan biri, Osmanlı'nın kontrol ettiği bu yolları bypass etme arzusuydu. Yani Osmanlı'nın yarattığı ekonomik baskı dolaylı olarak coğrafi keşifleri tetikleyen ana unsurlardan biri oldu.
Peki tüm bu parçaları birleştirelim. Gördüğümüz gibi bu kaynaklar bize Avrupa'nın Osmanlı korkusunun asla tek bir nedene indirgenemeyeceğini gösteriyor. Bu profesyonel ordusuyla, çağının ötesindeki teknolojisiyle, kendi feodal beylerinden bıkmış halklara bile çekici gelen yönetim sistemiyle ve tüm ticaret damarlarını kesen ekonomik stratejisiyle.
Avrupa'nın alıştığı tüm düzeni temelden sarsan çok boyutlu bir güçle yüzleşmesiydi.
Ve kaynağın son cümlesi belki de bu korkunun özünü en iyi şekilde yakalıyor. Ve belki de en korkutucu olan şuydu, Osmanlı durdurulamaz gibi görünüyordu.
Bu çaresizlik ve kaçınılmazlık hissi korkuyu nesiller boyunca canlı tutan en temel psikolojik etkendi. Sadece bir devlete ya da bir orduya karşı değil, sanki tarihin kaçınılmaz akışına, kaderin kendisine karşı savaşıyor gibi hissediyorlardı. Her yenilgi, her kaybedilen kale bu kaçınılmazlığın bir kanıtı gibiydi. Bu kaynaklar Avrupa'nın neden bu kadar derin bir korku yaşadığını çok katmanlı bir şekilde ortaya koyuyor. Bu da aklıma şu soruyu getiriyor. Bu derin ve varoluşsal korku, yani durdurulamaz olarak görülen bu güç, farkında olmadan kendi rakibinin gelişimini tetikleyen bir katalizör rolü oynamış mıdır? Yani Avrupa bu tehdit olmasaydı, kendi askeri, teknolojik ve siyasi sistemlerini modernize etmek ve sonunda küresel bir güce dönüşmek için aynı motivasyonu bulabilir miydi? İşte bu üzerine düşünmeye değer bir soru.